Zaten gideceğim yerde bayağı bir şey var yani Türkçe bilen falan var.
Yer, mekan, her şey hazır.
Hazır hazır. Yani adam zaten şey Göztepe'li. İçen yer doktorun doktor. Diyorum o da Göztepe'de oturuyor. 17 yıldır oradaymış. Rusya'da mağazaları falan var Moskova'da. Benim gideceğim de Karaköy.
Ben biliyorum abi.
İyi bir yerde.
Ben size sakatlanırım diyorum abi.
Hayırlısı olsun.
Gidip kan alayım.
Sakarsın.
Ya sakarlık değil de yani.
Nesi be? Nereye taktın? Kanka?
Ondan sonra motor kullanamayacak.
Ya çok
Ha? Kaldı mı? Kilitlendi mi?
acayip çekiyor ya. Ben dedim arkadan şey resmen taş geldi sanki böyle baldırıma. Ben de herhalde arkadan yukarıdan falan bir şey attılar. Baktım ayak.
Hayır artık eskisi gibi değil. Kullandığım makine debriyajlı mebriyajlı yani. Kol sakatına falan gelmez ha.
Debriyaj mı?
Abi Serdar'ın motorunun şeyi işte.
Ya benim arabanın arkasına bir aparat yaptırmam lazım.
Ne diye?
Motor koymak için.
Yaptır ya.
Gözünde mi büyüyor şimdi?
Yapılıyor ya.
Ya şey bazen öyle bir ihtiyaç oluyor ki zorda kalıyorum. Yani illa ki ikisinin birbirine seçip Kerim olacak, bir başkası birisi olacak. Çünkü aynı anda ikisi de lazım oluyor bana.
Bir tane küçük bir şey olabilir aslında yani.
Aparat yapılıyor ya.
Ne yapabilirim ben ona ya?
Çift tekerlekli şey ama yani şöyle yanında o da gitmesi lazım. Yani araba peşinden onu getirecek muhakkak oraya. Kenarda bir yerde bırakacaksın. Motor içine konup bağlanıyor. Yani römork olacak.
He. Nasıl bulurum acaba?
Ha?
Nasıl yaparım? Nasıl bulurum? Nasıl yaparım?
Vallahi gayet basit aslında yani. Şey, yani motor römorku var. Ondan sonra içine iki ya da üç motor falan alabiliyor.
Ha şeydeki römorklardan mı bu yarışlardaki biliyorum ben onları. Bayağı büyük onlar ya. Öyle bir şey olmasın.
Yok yok onun küçükleri var onun ya. Boyu zaten yok onlar şey.
Mesela MotoGP'de falan var ya onlar. Öyle bir şey değil.
Senin söylediğin biraz tıra kaçıyor.
Daha küçük. Yani.
<clears throat> Yok onlardan değil.
Küçük benim motorun sığacağı kadar.
Boyu zaten motor kadar. Ya motoru bindirince arka lastiği içeriye giriyor ve bitiyor.
He.
Önden dayanıyor hemen. Eni de iki motor kadar. Arabayla aynı enine de biraz daha dar. Ama işte
Nereden bulurum onu?
vallahi var yani o tip şeyler satan yerler var.
Ya ona bir yardımcı olursan hemen alırım ben.
Arabaya da römork şeyi yapılacak kancası.
He.
Vardır zaten. Şey aparat, bağlantı aparatı falan arabada var yerleri.
Bilmiyorum.
Var var arabada bağlantı yerleri var.
Bir de tabii ruhsatı işleteceksin onu.
Bütün arabalarda var.
Ya şeyden çabuk çıkartır arabayı. Tespitten çabuk çıkartır. Yani yarım günlük işi var yani. Ruhsata işletmesi önemli değil yani. Muamelecinin yarım günlük işi var.
Ha bir de şu var tabii yani onun bir rampasını koyuyorsun içine. Ki motoru yükleyebilmek için. Ya geniş bir rampa